Merhaba sevgili öğrencilerim. Bitki biyolojisi konumuza bitkilerde hareketle devam ediyoruz. Arkadaşlar hepinizin bildiği gibi bitkiler toprağa kökleriyle bağlıdırlar. Bu nedenle bitkiler aktif olarak yer değiştirme hareketi yapamazlar. Bitkiler nasıl hareket ederler arkadaşlar? Bitkiler pasif olarak hareket ederler. Bitkilerde iki tip hareket var. Bir, tropizma, yönelim hareketi. İki, nasti, ırganım hareketi. Arkadaşlar tropizma hareketinde uyaranın yönü önemli ama nasti hareketinde uyaranın yönü önemli değildir diyerek şimdi tek tek tropizma ve nasti hareketlerini detaylı bir şekilde inceleyelim. Tropizma yani yönelim hareketleri. Arkadaşlar bitkinin büyüyen ve uzayan kısımlarında uyaranın yönüne bağlı olarak gerçekleşen harekete tropizma, nasti, tropizma yönelim hareketi diyoruz. Durum değiştirme hareketi olarak da adlandırılır arkadaşlar. İki durum var burada. Eğer hareket uyarana doğru gerçekleşiyorsa pozitif tropizma olarak adlandıracağız. Eğer hareket uyarana zıt yönde gerçekleşiyorsa negatif tropizma olarak adlandıracağız. Arkadaşlar tropizma hareketi uyaranın çeşidine göre isim alır. Ayrıca tropizma hareketleri oksin hormonunun düzensiz dağılımı sonucunda ortaya çıkan asimetrik büyümeden kaynaklanır diyeceğiz. Tekrar diyorum, tropizma hareketi arkadaşlar oksin hormonunun dağılımından etkileniyor. Oksin hormonunun dağılımına göre meydana gelen asimetrik büyüme sonucunda tropizma hareketi gerçekleşir ve isim verirken de neye göre isim veriyoruz? Uyarana göre. İlk tropizmamız fototropizma. Foto ışık. O zaman uyaran kim arkadaşlar? Işık. Işığa göre bitkinin göstermiş olduğu yönelme. Eğer bitkinin organı ışığa doğru yöneliyorsa pozitif tropizma, eğer bitkinin organı ışıktan kaçıyorsa buna da negatif tropizma adını vereceğiz. Bununla ilgili bir örneğimiz var. Cam kaba yerleştirilen bir bitkide yapılan arkadaşlar deneysel çalışma. Kökün arkadaşlar ışıktan uzaklaştığını görüyorsunuz. Gövdenin ise ışığa doğru yönelimi gerçekleşiyor. Burada gövdenin yapmış olduğu pozitif fototropizma, kökün yapmış olduğu ise negatif fototropizmadır diyeceğiz.
Tropizmada, fototropizmada daha doğrusu oksin hormonunun dağılımı etkilidir. Hemen bir detay, oksin hormonu ışığı sevmez ve oksin hormonları ışığın geldiği tarafın tam zıttı yönüne toplanır. Bu durumda da oksin hormonlarının toplandığı bölümde uzama daha fazla gerçekleşirken oksin hormonlarının daha az bulunduğu bölümde uzama az olur. Buna bağlı olarak da oksinlerin olduğu taraf diğer tarafa doğru hafif bir eğilme ve bükülme gösterir. Bu da tropizma hareketine sebep olur. Bilim insanları kleoptil olarak adlandırılan çimlenme sırasında ortaya çıkan henüz yapraklanmamış gövde kısmıyla deneyler yaparak ışığı algılayan mekanizmanın yerini keşfetmeye çalışmışlar. Oksin hormonunun yönelimdeki etkisini araştırmışlar. Arkadaşlar kontrol grubumuz normal bir kleoptil. Tepesini ışık geçirmeyen bir malzemeyle kaplamışlar. İkinci deney grubunda ise ışık geçirmeyen malzemeyi alt kısma yerleştirmişler. Ve arkadaşlar bu durumda yönelmenin nasıl olduğunu görüyoruz. Birinci deney grubunda, hemen şurayı kapatalım. Şurası ışığı geçirmeyen malzemeyle kaplandığı için arkadaşlar oksinler ışığı algılamamış ve yönelim yok. İkincide ışığı geçirmeyen malzeme neredeydi? Alt kısımdaydı. Burada da yönelme olmuş. Bu durumda biz bu deneyden neyi anlıyoruz? Oksin hormonunun nerede üretildiğini anlıyoruz arkadaşlar. Oksin hormonunun tepede uç kısımlarda bulunduğunu bu deney bize ispatlamış oluyor. Neden? Çünkü uç kısmını kleoptilin kapladığımızda yönelme yok. Ama alt kısmını kapladığımızda yönelme var. Kontrol grubuna baktığımızda arkadaşlar yönelme olduğunu görüyoruz. Bu durumda oksinlerin uç kısımlarda toplandığını anlamış oluyoruz arkadaşlar. Deney sonucuna bakıldığında birinci deney grubunun ışığın geldiği yöne doğru yönelmediği, diğer kleoptilin ise ışığın geldiği yöne doğru yöneldiği gözlenmiştir. Bu deneyle sonunda ışığı algılayan mekanizmanın kleoptilin ucunda bulunduğu ve bu mekanizmanın kleoptilin ışığa doğru yönelmesini sağladığını anlamış oluyoruz. Arkadaşlar bir sonraki çalışma kleoptilin ucu kesiliyor ve tabana doğru hareket eden bir kimyasal madde sentezleyip sentezlemediğini test etmek için deney yapılıyor.
Kleoptilin ucundan kesilen arkadaşlar kısmın altına yerleştirilen agar dediğimiz oksin emdirilmiş arkadaşlar agar bitkinin farklı kısımlarına konulduğu zaman oksinin olduğu tarafın tam zıttı yönünde bir yönelme olduğu gözlenmiş oluyor. Agar bloğu başı kesilen kleoptilin tam üzerine yerleştirdiklerinde kleoptilin bükülmeden düz büyüdüğü, yani birinci şekil arkadaşlar şu. Ancak kesik olan baş kısmının bir tarafına yerleştirdiğimizde, herhangi bir tarafına yerleştirdiğimizde ise tam zıttı yönünde yönelme oldu. Yani bu tarafta oksin çok, bu tarafta az. Oksinin olduğu tarafın zıttına. Yine bu tarafta oksin çok, burada oksin az, burada da oksinin olduğu tarafın tam zıttı yönüne arkadaşlar kleoptilin yöneldiğini görüyoruz. Bu asimetrik büyümede oksin adı verilen kimyasal maddeye arkadaşlar kimyasal maddenin etkili olduğunu bilim insanları yaptıkları deneylerle anlamış oluyorlar. Bitkinin gövde ucundan salgılanan oksin hormonu ışığın olmadığı tarafta daha fazla, ışığın geldiği tarafta daha az birikir. Bunun sonucu olarak güneş görmeyen bölgelerde büyüme daha hızlı, güneş gören tarafta ise büyüme daha yavaş olur diyoruz. Arkadaşlar ikinci tropizma çeşidimiz gravi ya da geotropizma dediğimiz yer çekimine bağlı yönelim hareketi. Arkadaşlar bitkinin kökü yer çekimine doğru pozitif gravitropizma yaparken gövdesi ise yer çekimine zıt yönde negatif geotropizma yapar. Burada arkadaşlar bir deney hazırlıyorlar. Çimlenmekte olan bir bezelye tohumunun arkadaşlar çimlenme sürecinde kökün başlangıçta yukarıya doğru durmasına rağmen zamanla aşağıya döndüğünü, gövdenin ise aşağıya doğru tutulmasına rağmen zamanla yukarıya doğru döndüğünü fotoğrafta görebilirsiniz. Hidrotropizma, hidrosu, suya doğru yönelim hareketi. Arkadaşlar bitki kökleri daima toprakta suyun olduğu tarafa doğru yönelim gösterirler. Hidrotropizmanın negatifi yoktur. Hidrotropizma daima pozitif hidrotropizma olarak gerçekleşir diyoruz. Travmatropizma bitkilerde yaralanmaya bağlı olarak oluşan arkadaşlar yönelim hareketi. Yaralanan bölgenin tam tersi yönünde arkadaşlar bitkide büyüme devam eder. Yani travma tropizma da her zaman negatif travma tropizma şeklinde gerçekleşir diyeceğiz.
Kemotropizma kimyasal maddeye göre arkadaşlar, kimyasal maddelere karşı gösterilen tepki yönelim hareketi. Bitki kökleri eğer toprakta azotlu tuz ya da ihtiyacı olan bir kimyasal madde varsa ona doğru ilerler. Buna pozitif kemotropizma diyoruz. Ama eğer toprakta zehirli kimyasallarla karşılaşır ya da aşırı tuz, kireç gibi maddeler algılarsa onlardan da uzaklaşmaya çalışır. Buna da negatif kemotropizma diyoruz. Evet, bunu da bir deneyle göstermişiz. Tigmotropizma ya da haptotropizma olarak adlandırdığımız tropizma, bitkilerin dokunma uyarısına karşı göstermiş oldukları yönelim hareketi. Mesela sarmaşık gibi, asma gibi bitkilerin temas ettikleri desteğe sarılarak o desteğin ilerlediği, gittiği yöne doğru ilerlemeleri, büyümeleri, bu da tigmotropizma olarak ifade edilmektedir diyoruz arkadaşlar. Bitkilerde ikinci hareketimiz nasti arkadaşlar, irkilme, ırganım hareketi, nasti hareketi. Dikkat! Uyaranın yönüne bağlı olmadan gerçekleşen ani irkilme hareketleridir. Ve önemli bir detay, dikkat! Hücrelerdeki turgor basıncı değişimlerine bağlı olarak gerçekleşir. Nasti hareketi bitkilerdeki turgor basıncı değişimlerine bağlı olarak gerçekleşen hareket çeşididir. Uyaranın çeşidine göre yine nastiye farklı isimler vereceğiz. Fotonasti, termonasti ve sismonasti olmak üzere 3 çeşit nasti hareketinden bahsedeceğiz. Foto ışık, ışığa bağlı nasti hareketi. Arkadaşlar uyaranın yönü önemli değil demiştik. Işığın nereden geldiğinin bir önemi yok. Nasti ışığın varlığında ve yokluğunda gerçekleşiyor. Bağlı olarak farklı şekilde gerçekleşiyor. Örnek olarak da akşam sefası bitkilerini verebiliyoruz. Akşam sefası gündüz kapalı, gece açık arkadaşlar. Taç yaprak dediğimiz yaprakları bunların gündüz kapalı, gece açıktır. Termonasti sıcaklık değişimlerine bağlı nasti hareketidir. Uyarıcı etken nedir arkadaşlar? Sıcaklıktır. Buna da örnek olarak lale bitkilerinin taç yapraklarının 5 ila 10 santigrat derecede kapalı olması, 15-20 santigrat derecelik sıcaklıklarda ise açılmalarını örnek olarak verebiliriz.
Nastide son hareketimiz sismonasti, sarsıntı ya da dokunmaya bağlı olarak ortaya çıkan nasti hareketi. Buna örnek olarak arkadaşlar böcek kapan bitkilerine bir böcek konduğunda yapraklarının aniden irkilmesini verebiliriz. Ya da küstüm otuna dokunulduğunda arkadaşlar yapraklarının kapanması yine sismonastiye örnek olarak verilebilir diyoruz. Bitkisel hareketleri tamamladık arkadaşlar. Şimdi bir başka konu başlığımız fotoperiyodizmle devam ediyoruz. Fotoperiyot nedir? Foto ışık, periyot zaman dilimi. Arkadaşlar gece ve gündüzün arasındaki uzunluk oranı fotoperiyot olarak adlandırılır. Peki bu oranın bitkiler üzerindeki etkileri neler? Çiçek açmasını, yaprak dökümünü, tohum ile tomurcuklarda dormansi, uyku durumunun başlamasını ve devam etmesinin düzenlenmesinde bu periyot önemli. Bu olaylara fotoperiyodizm diyoruz arkadaşlar. Fotoperiyodizm bitkilerin dünya üzerindeki dağılımını belirleyen en önemli faktördür. Işık alma süresi bitkilerde fotosentez hızını etkilediği için büyük önem taşımaktadır. Arkadaşlar bazı bitki türleri normal gelişim ve üreme olgunluğuna ulaşmak için belirli bir süre ışık veya karanlık periyoda ihtiyaç duyarlar. Üreme olgunluğuna erişmek için bitkilerin ihtiyaç duyduğu ışık alma süresi arkadaşlar kritik gün uzunluğu ya da kritik gece uzunluğu olarak ifade edilir. Tekrar ediyorum. Üreme olgunluğa erişebilmesi için bitkilerin ihtiyaç duydukları ışık alma süresi kritik gün uzunluğu veya kritik gece uzunluğu olarak ifade edilir. Fotoperiyoda bağlı çiçeklenme özelliğine göre arkadaşlar bitkiler uzun gün bitkileri, kısa gün bitkileri ve nötr gün bitkileri olmak üzere 3 grupta toplanırlar. Uzun gün adı üzerinde arkadaşlar uzun güneş ışığına ihtiyaç duyuyorlar. Kısa gün ışık ihtiyaçları daha az. Nötr gün bitkilerinin ise ışık almayla bir alakası yok. İlk olarak arkadaşlar kısa gün bitkileriyle başlıyoruz. Işık alma süresinin kısa olması gerekiyor arkadaşlar. Bu bitkilerin çiçek açmaları için ışık alma süresinin kısa olması gerekiyor. Bu nedenle de bu bitkiler daha çok sonbahar ve kış mevsimlerinde çiçek açıyorlar arkadaşlar. Genellikle kritik gün uzunluğundan daha kısa bir gün uzunluğu gerekli bunlara. Yani ışık alma süreleri 14 saatin, 12 saatin altında olması gerekiyor. Bunlara örnek olarak Atatürk çiçeği, çuha çiçeği, çilek, patates bitkilerini verebiliriz. Bunlar kısa gün bitkilerine örnek verilen bitkiler. Uzun gün bitkileri adı üzerinde gün uzunluğunun uzun olması gerekiyor. Yani bunlar daha fazla ışık alması gereken arkadaşlar bitkiler çiçek açmak için. O yüzden ilkbahar sonu ve yaz başlarında çiçeklenen bitkiler 12 saatin üzerinde bunların ışık alması gerekiyor. Arpa, buğday, şeker pancarı, marul gibi bitkiler bunlar da uzun gün bitkilerine örnek verilebilir diyoruz. Nötr gün bitkileri arkadaşlar bu bitkilerde çiçeklenme durumunun gündüz ve gece süresiyle bir alakası yok. Diğer etkenler dediğimiz işte yıllık ortalama yağış değeri, yıllık ortalama sıcaklık değerleri gibi etkenler bunların çiçeklenmelerinde daha etkili olur. Domates, pirinç, ayçiçeği, salatalık gibi bitkiler ise bunlar nötr gün bitkileri olarak adlandırılmaktadırlar arkadaşlar. Tabloda uzun ve kısa gün bitkileriyle ilgili bir deneysel çalışmadan bahsedilmiş. Gece ve gündüz uzunluğu belirtilmiş. Arkadaşlar gündüz sarıyla, gece ise griyle gösterilmiş. Eğer arkadaşlar gün uzunluğu fazlaysa bu kimin işine gelecektir? Uzun gün bitkilerin işine gelecektir. Çiçeklenme var. Eğer gün uzunluğu az ise o zaman kısa gün bitkilerin işine gelir. Çiçeklenme onlarda olur. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar ikinci deneyde yine şekilde gördüğünüz gibi uzun gün bitkileri çiçeklenmiş. Neden? Çünkü bakın karanlık olan periyot normalde bunun çiçeklenmesi gerekirken bu çiçeklenmiş. Neden? Karanlık olan periyodu kırmızı ışık flaşıyla aydınlatmışız. Yani ortama ışık vermişiz. Bu durumda arkadaşlar ne olmuş? Çiçeklenme daha fazla uzun gün bitkilerinde olmuş. Bu arada şuradaki renklerde bir hata var arkadaşlar. Şurası siyah olması gereken kısım, gri olması gereken kısım, alt taraf sarı olması gereken kısım. Arkadaşlar şöyle, şurası sarı olacak. Karanlık sürenin uzun olduğu, aydınlık sürenin kısa olduğu durumda ise kim çiçeklenecektir arkadaşlar? Tabii ki kısa gün bitkileri çiçeklenecektir diyoruz. Evet, örnek sorumuz ile devam edelim. Bazı bitkilerde gözlenen aşağıdaki hareket çeşitlerinden hangisi turgor basıncı değişimlerine bağlı gerçekleşir? Turgor basıncı değişimi dediğine göre ben şıklarda ne arayacağım arkadaşlar? Nasti arayacağım. Baktığım zaman bunlardan hangisi nastidir arkadaşlar? E seçeneği nasti, diğerleri tropizma hareketleridir. Evet, bugünlük arkadaşlar Konu akışımızı burada tamamlıyoruz. Bir dahaki dersimize bitkilerde madde taşınmasıyla devam edeceğiz. Şimdilik iyi günler diliyorum.